Düş. Anne. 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 Ne? Ne diyeceğim? Anne. Anne. Anne.
Bu şaşkınlar yine ne oldu, bunlar bağırıyorlar ya? Ne oluyor yine ya? Ya ne oldu size? Aa, ne oldu böyle size? Amine Erva, ne oldu size? Mustafa Miraç? Ne oldu sana böyle? Kaydıraktan mı düştünüz? Hii, niye dikkat etmiyorsun Amine Erva? Ay çok kötü olmuş. Ya biz şimdi ne yapacağız Mustafa Miraç? Sen ne yaptın ayağına böyle? Mustafa Miraç ne yaptın ayağına? Ne yaptınız siz böyle, ne yaptınız ayağınıza Amine Erva? Benim bir an önce hemen doktoru aramam lazım. Durun ağlamayın ağlamayın, tamam mı? Doktoru arayacağım, tamam mı? Dur dur bir dakika, hemen arıyorum. Alo doktor bey, Amine Erva ile Mustafa Miraç düşmüşler kaydıraktan, yaramazlık yapmışlar yine. Düşmüşler, hemen bir an önce gelmeniz lazım, ayakları çok kötü kanıyor. Tamam mı? Hemen bekliyorum. Çabuk olun.
Anne. Anne.
Tamam dur ağlama ağlama, geliyor geliyor, durun doktor geliyor, hemen aradım. Şimdi gelecek, tamam mı? Aa, siz nasıl böyle yaptınız Amine Erva?
Buradan böyle.
Ya ama ben size yapmayın dedim. Niye annenizi dinlemiyorsunuz? Evet evet doktor geldi, doktor durun dur. Geldim geldim. Aa doktor bey geldi. Hoş geldiniz doktor bey. Ya baksanıza şunların haline ya. Şu, şu yaramazları görüyor musunuz ne yapmışlar ya? Ya bir bakın, iyileştirin şunlara ya. Ay dur bakalım, dur dur bakalım sizin neyiniz varmış siz yaramazlar. Niye annenizin sözünü dinlemiyorsunuz? He? Böyle yaramazlık yaparsanız tabii ki bu halde olursunuz. Ben önce şu gözlüğümü takayım. Fosforlu gözlüğüm olmasa ben hiçbir iş yapamam. Hadi bakalım. Ya doktor bey, ben çocukların ayağı kanıyor diyorum. Siz de hala gözlüğüm özlüğüm diyorsunuz ya. Çocuklar ağlıyor, görmüyor musunuz? Hadi doktor bey, hadi şunların ayaklarını iyileştirin ya. Ben bu yaramazlara o kadar söylüyorum. Mustafa Miraç, ben sen demedim mi annenin sözünü dinle, kaydıraktan düzenli katlayın. Birbirinizi itiyorsunuz hep ya. Aa, dur annesi kızma onlara, dur dur. Hemen onların önce bir... Aa, evet bir önce bakalım bakalım yarası nasıl olmuş. Ha, neyse o kadar büyük bir yarası yokmuş, bakalım hemen. Hemen temizleyelim şurayı, bir krem süreceğiz sonra. Evet evet akıllı ol kız, akıllı ol, akıllı ol. Evet. Tamam anneciğim, bak kötü bir şeyin yokmuş. Hemen hemen doktor hanım temizlesin orayı. Evet orayı temizledi, hemen bir krem de sürsün.
Anne sen. Anne.
<clears throat> Hadi biraz krem sürelim şuraya. Evet, iyileşsin birazcık. Şöyle sürelim.
Anne bak.
He. Şöyle güzel olsun bakalım.
Al.
Tatlı kız, bir daha böyle bir şey yapma, tamam mı?
Tamam.
Şimdi bir iğne de yapalım sana. Evet, acımayacak. Cız, evet. He. Aferin sana. Benim kızım akıllı ya, bak hemen doktor bize bir ilaç da verecekmiş. Hemen iyileşeceksin, tamam mı? Ama bir daha da yaramazlık yapmayın ama. Tamam Mustafa Miraç, ağlama, seni de şimdi yapacak.
Bak annene.
Tamam. Bak tamam mı? Hadi bir, bir tane sana jelibon da veriyor bak, ilaçmış. Ham. Aferin kızıma. Aferin sana. Hadi bakalım. Şimdi diğer yaramaza geçelim. Gel bakalım yaramaz. Gel gel. Sana da bir bakalım. Bakalım senin neyin varmış. Az gel gelelim sana. Bakalım bakalım, akıllı dur. Yok bir şey oğlum, hemen silecek. Dur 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 dur. Hemen silecek, hemen silecek. Bak hemen geçti. Siz çok yaramazlık yapıyorsunuz ha Minerva ya. Niye böyle yaramazlık yapıyorsunuz?
Ne?
Ya yaramazlık yapmayın bir daha, tamam mı? Hadi gel, hadi gel bir krem de sürelim şöyle. Bakalım. Evet, kremimizi de sürdük. Şimdi de ne yapalım? Bakalım bir ateşini de ölçelim. Bir ateşini de ölçelim bakalım. Ha. Tamam, akıllı dur, akıllı dur. Hmm, ateşi de o kadar çok yokmuş. Tamam.
Anne bak.
Ateşi de yok. Hadi bakalım bir iğne de yapalım sana. Cız. Evet, acımadı. Acımadı tatlı çocuk. Dur bakalım, acımadı. Hadi sana bir jelibon da vereyim ben. Akıllı akıllı. Ham, aferin sana. Çocuklar bak, bir daha yaramazlık yaparsanız doktor gelmeyecek hiç, tamam mı? Hiç akıllı durmuyorsunuz ya. Bak doktor size çok güzel baktı. Bak. Ne yapacağız şimdi, bir ilaç mı vereceksin? Aa evet, bunu onlara mı vereceğim ben? Tamam. Tamam peki. Çok teşekkür ederiz. Bir daha yaramazlık yapsalar bir daha sizi çağırmayacağım. Öyle kalacaklar ama bu çocuklar. Çok yaramazlar çünkü ya. Evet, bir daha yaramazlık yapmayacaksınız ama, tamam mı? Bir daha yapmayın. Yok yok, bir daha yaramazlık yapmak yok, tamam mı? Bak yoksa dok- doktor bir daha gelmeyecekmiş ya. Bak çocuklar, çocuklar bakın, bir daha yaramazlık yaparsanız hiç gelmem ona göre. Ha. Kendi kendinize kalırsınız öyle, tamam mı? Annenizin sözünü dinleyin ona göre. Anneciğim ne diyorsun Mustafa Miraç sen?
Bana da.
Evet, iyileştiniz, bakın hemen bitti. Doktor amca teşekkür ettiniz mi? Teşekkür ederim deyin. Ya rica ederim, rica ederim tatlı kız, tatlı kız. Bir daha da yapma, tamam mı? Hadi o zaman ben gidiyorum. Benim işim kalmadı. Çok teşekkür ederiz. Yine de görüşmek üzere. İyi günler. Hadi bakalım, doktor gitti. Ama siz hiç akıllı olmuyorsunuz ya. Sizin sizin kaydırakta ne işiniz var? Hadi kayın bakalım. Ama bir daha da yaramazlık yapmak yok, tamam mı? Hadi hadi siz kayın, ben benim mutfakta işim var, tamam mı? Yaramazlık yapmak yok ama ona göre, tamam mı? Hadi o zaman, hadi benim işim var, ben gidiyorum hadi. Hadi tatlı tatlı. Evet hadi güzel güzel kayın o zaman, hadi görüşürüz hadi.
Anne, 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 anne. Na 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 na. Anne, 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 anne.
Ya ne oldu yine bunlara ya? Ne oluyor ya? <gasps> Ya siz yine ne yaptınız? Aa! Bu sefer kolu gitmiş ya. Ya gerçekten ben bu sefer doktoru falan da çağırmayacağım. Öyle kalın ya. Siz çok yaramazlık yapıyorsunuz ama.
Bunu alıyor.
Tamam da ben size demedim mi böyle yapmayın ama.
Alıyor.
Bak yine düşmüşsünüz kaydıraktan. Ya durun bir daha ben bir doktoru arayayım ya. Bir dakika bir dakika. Dur arayayım da gelsin bir dakika. Alo. Evet evet ya bir daha düşmüşler aynen. Bu sefer de kollarını acıtmışlar ya. Kolları ikisi de kanıyor ya. Evet hemen gelin bekliyorum ben. Tamam tamam hemen gelin bekliyorum.
Anne.
Ben size demedim mi yaramazlık yapmayın ama ya. Kolun acıyor değil mi? Ben sana yaramazlık yapma dedim ama. Niye yaramazlık yapıyorsun sen? Amine Erva sen de yaramazlık yapıyorsun ama. Ben sana yaramazlık yapma demiyor muyum?
Sen beni itti.
Tamam Mustafa seni itmiş, sen de Mustafa'yı mı ittin? Aferin size. Çok güzel. Doktor mu geldi ya? Kapı çaldı sanki. Bir bakayım ben. Evet evet galiba o geldi. Ay buyurun buyurun doktor bey. Buyurun buyurun. Ya kusura bakmayın böyle her zaman sizi çağırıyoruz ama yine düşmüşler bu şaşkınlar ya. Çok yaramazlar. Yani ne yapıyorum bilmiyorum ben bunlara ya. Ne yapıyorsam boş. Sizi yaramazlar. Ben bir daha gelmem demedim mi size? Bu kaçıncı ama ya? Ben size demedim mi bir daha yaramazlık yapmayın he? Mustafa Miraç sana ben demedim bir daha yaramazlık. Mustafa Miraç ben sana demedim mi yaramazlık yapma oğlum. Oğlum sen elleme elleme acıyor acıyor.
Anne.
Gel gel yaramaz seni gel sileyim hemen gel gel. Bir daha sen bir ayağını incittin bir kolunu incittin. Bu ne böyle ya? Bak bak. Ya inşallah kötü bir şey yoktur değil mi doktor? Yok yok. Merak etmeyin merak etmeyin. Ateşini de ölçelim. Bakalım ateşinde de fazla bir şey yokmuş galiba. Yok yok çok iyi çok iyi tamam çok iyiler çok iyiler. Ya çok yaramaz benim bu çocuklarım ya. Ne olacak bunlar be? Bir daha size kaydırak yok ya. Niye kaydıraktan düşüyorsunuz, elinizi acıtıyorsunuz, kolunuzu acıtıyorsunuz?
Sen de ben şakayı vermiş.
Tamam ama böyle olmaz ki anneciğim. Şu kremi de bir sürelim şuraya. Şöyle. Acımadı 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 tatlı çocuk dur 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 acımadı. Şöyle yapalım bir iğnemizi de yapalım hemen şöyle. Tamam tamam tatlı çocuk acımadı acımadı dur dur bakalım dur. Şuna da bir bakalım hemen. Hmm, iyi iyi tamam sen iyi oldun tamam. Şöyle bir tane de şundan verelim hemen. Tamam. Ham.
Anne.
Aferin sana tatlı çocuk.
Anne.
Aferin sana.
Anne.
Anneciğim.
Acımıyor benim şey.
Acımıyor mu? Dursa şimdi doktor bakacak zaten sana anneciğim. Anneciğim çok yaramazlık yapıyorsunuz ama böyle olmaz ki ya.
Anne bir dışarı çıktık dışarıda.
Tamam mı anneciğim, öyle olmaz ki ya. Çok ya senin kardeşine bakman lazım ama.
Baktım anne.
Bak. Tamam anneciğim acımıyor, sadece sarıyor orayı acımasın diye, bir daha yapma diye, tamam mı?
Anne bana.
Hadi Amine Erva'ya gidecek şimdi. Açma açma, iyileşsin Mustafa Miraç, tamam mı? Hadi gel bakalım küçük hanım, sıra sende. Senin de bir yerine bakalım şöyle.
Anne.
Şöyle bakalım bir önce oraya. Tamam, bir şeyin yokmuş. Hemen elini de bir silelim. Bakalım bakalım yaran nasılmış. Yok tamam, silelim şöyle.
Ben korkmadım.
Aferin benim kızım hiç ağlamıyor, korkmuyor da. Aferin benim kızıma. Ama kardeşinle de iyi geçinmen lazım Amine Erva. Bir daha kardeşini itme, tamam mı?
Anne burada da kan var.
Aa bak doktor bey, orada da kan varmış ya, orayı silmemişsiniz. Tamam hemen orayı da sildi.
Burada da vardı.
Gel bakalım şöyle içinde bir şey kalmış mı ona bakalım. Ha. Onu da hallettik. Gel gel bir gel tatlı çocuk gel. Siz niye annenizi dinlemiyorsunuz ya? Ha? Gel bir kremimizi de sürelim. Ha?
Anne ilaç vermedi.
İlaç verecek şimdi anneciğim, bir sabret bak, önce iğnesini yapsın. Hadi al bakalım, benim kızım akıllı, hiç acımıyor kızımın kolu. Aferin kızıma. Şimdi gel bir tatlı bundan al bakalım. Şeker şeker ham. Aferin sana tatlı kız. Aferin sana. Senin de elini şöyle bir bağlayalım. Hmm. Benim kızım çok akıllı ya, değil mi doktor hanım? Benim kızım akıllı. Evet evet. Kızın çok tatlıymış. Büyük kız, aferin sana. Kardeşinle aranı iyi tut, tamam mı?
Tamam.
Bir daha da annenizi üzmeyin. Kaydıraktan da kaymayın, tamam mı? Ya da kayıyorsanız kardeşine yer ver, tamam mı?
Tamam.
Benim kızım akıllı, bir daha öyle bir şey yapmayacak zaten. Değil mi anneciğim? Hadi şöyle yapalım. Aferin sana, şunu da bırakalım. Tamamdır. Benim işim bitti. İstiyorsanız ben burada bekleyeyim. Zaten siz her dakika beni arıyorsunuz. Hiç gitmeyeyim mi ben? Burada mı bekleyeyim ben ya? Ben zaten buna hiç akıllı olmuyorlar. Yok yok, siz gidin, inşallah bir daha böyle bir şey yapmayacaklar. Bir daha sizi çağırmayız zaten. Tamam anneciğim, acıyor mudur şimdi, iyileşir. Ay Minerva, bir daha yapmıyoruz öyle, tamam mı? Hadi doktor hanım, size de görüşmek üzere. Tamam.
Bye bye.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz. Teşekkür ederiz, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Bir daha öyle yapmıyorsunuz, tamam mı?
Anne şeker getirir misin?
Tamam, akıllı olacaksan size şeker getireceğim. Yoksa size de şeker yok.
Anne beni çıkartır mısın?
Tamam mı? Tamam, o biraz kalsın, biraz iyileşsin sonra açacağız, tamam mı?
Oh.
Hadi ben şimdi işim var, ben gidiyorum, tamam mı?
Anne şeker.
Hadi siz de oyun oynayın. Hadi bakalım.